Benim kuzenim Emir. Ne haber Emir?
Ne haber? Bir dakika, videoya giriş yapacağım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün kuzenim Melek Bahtinur'la bu restoran oyununu oynuyoruz. Evet, umarım videoyu beğenirsiniz.
Evet.
Ama bundan önce tabii ki de hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda
Kendinize iyi bakın. Videoya keyfinizi çıkarın. O nasıl bir kelime? Videoya keyfinizi çıkarın. <laughs> Evet, hadi videoya devam edelim. Evet Bahtinur, hemen şu suların siparişlerini alayım. Ya da sen al, ya da ben alayım. Ne yapalım?
Ben kanalda daha video başlayamadım. Ben bir başlayıp geliyorum.
Ben içerideyim.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber kuzenim Emir'le beraber video çekiyoruz. Ve restoran oyununu oynuyoruz. Şimdi koltuğumuza yaslanın, yemek abur cuburlarınızı alın ve keyifle izleyin bakalım. Şimdi
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşımın kanalı, Bahtinur'un kanalı Oyun Suyu.
oyun suyu
Oyun Suyu. Oyun Suyu kanalına aynı şekilde abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Onu zaten kanallara ekleyeceğim, yani bakabilirsiniz. O kanalda çok güzel videolar var. Ve ayrıca Bahtinur, sıra sende.
büyük oyuncuda da var. Büyük oyuncuda da çok güzel kanallar, komik videolar, Minecraft ve Roblox videoları da var.
Bahtinur. Bahtinur.
Efendim?
Şey dedin az önce, büyük oyuncuda da çok güzel kanallar. <laughs>
Güzel kanallar var ama videolar.
Evet.
Hele şükür.
Videolar var. Alsana.
Çekiliş yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar, Emir benim restoranımda çalışıyor.
Ha evet. Ben benim restoranım daha kötü olduğu için, Bahtinur'unki daha iyi olduğu için ben onun restoranında çalışıyorum. Bahtinur, ben bulaşıkları topluyorum. Sen siparişlerini al.
Tamam. Anam teyzen geldi. Teyzeyi alıyorum.
Bu arada bir tane kola. Balkon pembeye. Ha.
Bir tane su. Balkona bir de kola.
Sen al.
Oo. Oo. Oy oy oy. Tavuk kebap.
Hiç bana yardım etmene gerek yok Bahtı Nur.
Oy. Umarım su lezzetli midir?
Ne?
Umarım su lezzetlidir ne demek? Adam diyor ki umarım su lezzetlidir.
Ha. Neyse boşver. Ne olduğunu ben de anlamadım. Ne lan o? Neyse evet arkadaşlar, şu an köfte yapıyorum. Köfte de şeyden geçirip kızartıyorsun.
Evet arkadaşlar, bu arada biz daha önceden biraz geliştirmiştik siz sıkılmayın diye.
Evet, Batu'nun dediğinden.
Yani biz geliştirirken sıkılırsınız diye biraz geliştik, öyle şey yapıyoruz.
Geliştirirken sıkılırsınız diye değil arkadaşlar. Burada gerçekleri konuşalım. Video çekmek bizim aklımıza gelmedi daha önceden.
Evet, öyle de oldu.
O yüzden yani.
Ben bir yana video çekmeyi düşünüyordum, dedim şimdi sıkılırlar diye. O yüzden biraz şey yapayım dedim. Biraz gelişeyim öyle çekerim dedim.
Evet o öyle ama benim durum öyle değil, anlattığım gibi.
Yani benim gerçeğim bu. Evet, ondurma öyle değil, benim aklıma geldim. Dedim şimdi ben eğer böyle video çekersem sıkılmayın diye.
Hı.
Sıkılırsanız izlemezsiniz diye, beğenmezsiniz diye.
Yani arkadaşlar bu arada şu bilgiyi verelim. Bakınız arkadaşlar, biz şimdi atıyorum mesela bir tane seri atıyoruz biz birlikte. Siz o seriyi beğenmiyorsunuz. Görüntülenme ve like almıyor o seri. Biz neden ona devam edelim? Edemeyiz. O yüzden serinin devam etmesini istiyorsanız videoları izleyip videoları beğenin. Ne kadar çok beğeni o kadar uzun seri mantığı yani.
Bu arada arkadaşlar bir like atsanız çok iyi olur. Çünkü biz bunlar için bayağı bir zamanımızı veriyoruz ve çalışıyoruz. Bir yandan da çok yoruluyoruz bunu yaparken de. O yüzden emeğimizin karşılığını verirseniz seviniriz.
Evet ya, Batı'nın dediği influencer diye bir şey yok. Anladınız siz. Değil ama cidden yani biz çok planlıyoruz böyle, ne yapalım, ne oynayalım, nasıl bir şey olsun, nasıl yapalım.
Evet, bir yandan da onlar saatlerimizi alıyor. Sonra da çekmek de var. Çok uğraşıyoruz.
Yani çekmek için de böyle bir tane hata olunca, bir tane küçük bir hata olunca bile bazen kesebiliyoruz videoyu.
Öyle şey yapamıyoruz.
En baştan tekrar başlayabiliyoruz.
Evet.
Evet.
Yani cidden işimiz zor.
Geçen sefer Brookhaven'da video çekelim dedik.
Aynen.
Sonra bir aksilik oldu, o yüzden baştan çekelim dedik de ama başka bir yerde çektik.
Sonra bir daha aksilik oldu.
Yani
Bir daha baştan çektik. Cidden çok uğraşıyoruz yani.
çok uğraşıyoruz. Bunun emeği tek bir like
Yani.
ve abone. 2 saniyenizi alır tek.
Evet.
Bu arada arkadaşlar, yani okullar bitti ya, inşallah karneniz güzel gelmiş olur ve diğer öbür sene eğer hala okulunuz varsa onda da inşallah başarılar dilerim.
Evet. Okulunuz varsa başarılar dileriz.
Evet, dileriz.
<laughs> Arkadaşlar.
Okul bitenler için rahat. <laughs> Okul bitenler rahat ama bir tık rahat olmayabilir. Okul bitirdiği için üniversiteleri başka bir ülkede oluyor ya.
Evet. Evet.
Taraftan bir de dönmek var.
Bahtı Nur. Hani bizim Urcan var ya, diğer kuzen. Tanıtmış olalım arkadaşlar.
Evet.
O Urcan, sen biliyorsundur belki de, liseyi bitiriyor ama yine de staja gidiyor. Staj. Sen biliyor musun? İşe gidiyor.
Bilmiyorum, daha yeni öğreniyorum. Benim dünyadan daha yeni haberim oluyor.
Ben mesela staja gidiyor. Akşam 7'de dönüyor. Akşam 7.
Oha.
Akşam 7'de dönüyor.
Biraz ezikler
İş zaten çok zor. Yoruluyor, yatıyor. Bir şey yok. Ve üstelik onun da birkaç günü var yani. Bayağı uzun sürüyor onlar.
Ben biraz bu tarafları geliştireyim mi?
Sen geliştire dur o zaman, ben işleri hallederim. Evet, Bahtı Nur bu tarafları biraz geliştirecekmiş.
Yanlışlıkla sipariş aldım ben.
Neyse, gerek yok.
Baklava yok. Ha, en üst kattaymış. Kişilik alan var. Tamam.
Arkadaşlar bu arada
3 kişilik masa ama kişilik gelmiş.
oyunun mantığı biraz kafayı yemiş. Yani arkadaşlar şimdi köfte yapmak için hiçbir şey yapmadan fırına atıyorsunuz bir şeyi. Sonra gidiyorsunuz kızartıyorsunuz. Öyle miydi? Köfte öyle miydi? Yok.
Ben hatırlamıyorum.
Önce hamuru şey yapıp direkt kızartıyorsunuz. İçine hiçbir şey eklemiyorsunuz.
O baklavaydı
Kıymalayıp kızartıyorsunuz. Bahtı Nur, sen limonata ne ara aldın?
O baklavaydı.
Almışım demek. Aa, alalı bayağı oldu, hatırlamıyor musun? Koladan önce almıştım.
Bahtı Nur. <laughs> Ben ilk defa limonata sipariş eden birini görüyorum.
Bak ben hep sipariş alıyorum oradan. Evet, çok güzel, muhteşem, yakın bir masa yaptım. Muhteşem.
Bahtı Nur bence önce şey yap. Şu tekli masayı üçlü masa falan yap.
Koltuklar birbirlerine girebilir.
O zaman ikili masa yap. Ya da illa burada olmak zorunda da değil. Yerini de değiştirebilirsin.
Ben bilmiyorum, üst katı yapalım mı sizce arkadaşlar? Yoksa şimdilik kalsın mı?
Bence Bahtı Nur, şimdi arkadaşlara sormaya gerek yok. Şu yere bak, yürüyecek yer bulamıyoruz. Artık yapalım bence.
Arkadaşlar kararı da önemli.
Yorum atan varsa <laughs> onlar daha önemli. Benim kararım onlarınki daha önemli. Çünkü onlar daha çok kişi. Onların kararı daha önemli de.
Bence üst katı restoran yapalım.
Şimdi videolarımıza yorum atmıyorsunuz arkadaşlar. Bize tavsiyeler vermiyorsunuz. Değil mi?
Bence bir üst kata çıkalım ya.
Bence de.
Üst kata çıkalım diyorum ben.
Yani.
Şu masayı depolayayım da ilk başta. O tarafa merdiven dikeyim.
Tamam. Bu arada ben yine aşçı olurum, sen garson olursun. Onu söyleyeyim.
Tamam. Dur ben bir de ışıkları da ayarlayayım da.
Ya üst katta da aşçı dükkanı olursa?
Onu ben yapayım.
Ha doğru.
Yakın Feridun nasıl? Yine kardeşi üzüyor biraz.
Şu anda sen şeyle uğraşıyorsun da ben tüm işleri yapıyorum ha.
İstifa etmekten vazgeçtiğini söyleyeyim de sevin o zaman.
Haberim var, haberim var, görüyorum.
Oo, dörtlü masa kurmuş birileri.
Olacağına karar verdi.
Evet.
Şimdiden hisse sahibi olmak
3 kişilik masa.
Deli mi bu? Aa, I'm sorry.
Şu anda ben merdiveni arıyorum. Buldum.
Aa, 3 kişi yerine 4 kişi koyacağız. Başka 3 kişilik masa var mı da?
Şimdi çok erken olduğunu düşünüyor.
<laughs>
Yavaş yavaş ilerlemek istiyor.
Diyor. Ne olacaksa hakkıyla olsun diyor.
Merdiven çok komik gözüküyor.
Ben de bir şey söylemiyorum. Ne yapayım?
Şu an.
Bu ne ya? Bu mu merdiven?
Böyle bu adam.
Yo, o tarafta değil, tam tersi mutfağın içinde.
Aman anne. Bir insan bu kadar saf olabilir mi Peyker?
Hareket ettiremiyorum. Ya o tarafta.
Ondan sonra bizden daha akıllı.
Tamam, sildim.
Böyle böyle Adnan'ın güvenini kazanacak. Sonra oynayacak kozlarını. Aferin.
Saçma.
Neyse, bırak şimdi işi gücü. Hayatından memnun musun orada onu söyle.
Merdiven kayboldu.
Her şey iyi güzel de. Bir tek...
İn aşağı. Yukarı çıktı merdiven.
Good morning. Peyker'le konuşuyorum.
Evet.
Öpüyorum onu.
Bahtı Nur, bir şey soracağım. Sen genellikle videolarını kaç dakikalık yapıyorsun?
10 dakikalık yapıyorum genelde.
Ben de genellikle 10 dakikada yapıyorum. Şu an bir bak kaç dakika olmuş.
Öpüyorum. Hadi canım konuşuruz.
Ve ben video çekmiyorum.
Ararım ben yine.
Çekmiyor mu? Aa, 10 saattir arkadaşlar diyorsun ya.
Evet, çek.
Üf, aslına bastı benim Onur'a.
Senin kanalındaki arkadaşlarına diyorum onu.
Aa, <laughs> arkadaşlar şu an 13 dakika 42 saniye olmuş. Yani arkadaşlar şu bulaşıkları da toplayınca videonun bitme zamanı gelecek. Ama bir daha video çeker miyiz? Tabii ki de.
Çekeriz.
Çekeriz. Bu oyun güzel ama sizin beğenmeniz önemli. Şimdi o zaman ne diyoruz?
Görüşürüz. Ne?
Çok yakışıklısın.
Evet, öyle diyoruz.
Ha, ben.
Görüşürüz ve bye bye.
Aynı. Ulan.